Merhaba arkadaşlar, Dosta Giden kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir çekimle karşınızdayız. Bugün çekeceğimiz aracımız şöyle gösterelim. Fiat Stilo. Araca geçmeden önce videolarımızı beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayalım. Evet arkadaşlar, bugün 2003 model Fiat Stilo ile beraberiz. Bu aracımızda 1.6 atmosferik benzinli bir motor bulunuyor ve Dynamic paketine sahip. C segmentinde 5 kapı hatchback bir tasarıma sahip bu araç. Dediğim gibi 1.6 atmosferik bir motorumuz var. Bu motor 103 beygir güç, 145 Nm'de bir tork üretebiliyor. Manuel 5 ileri bir şanzımanımız var. 1250 kilogram civarlarında bir ağırlığımız ve 410 litrede bir bagaj hacmi sunabiliyor. Bu motor ağırlık ve şanzıman verileriyle beraber sıfırdan 100'e 10.9 saniyede çıkabiliyor. Son hızımız ise fabrika verilerine göre 183 km/saat. Şehir içerisinde 10.3, şehir dışında 5.8, ortalamada ise 7.4 litrelik bir yakıt sarfiyatımız var ve 58 litre gibi de bir yakıt depomuz bulunuyor. Stilo'larda genelde motor hacimlerinden bahsedeyim, motorlardan bahsedeyim. 1.4 benzinli motorlarımız bulunuyor. Yine 1.6 bu araçta olan benzinli motorlarımız ve 1.9 GTD diye geçen dizel motorlar bulunuyordu. Donanım paketleri olarak da aktif, aktüel, dynamic var. Boştan dolayı şekilde bu şekilde arkadaşlar. Karoseri olarak da baktığımızda hatchback 3 kapı, yine hatchback 5 kapı ve station wagon seçenekleri vardı. Station wagonlara ise multiwagon ismi veriliyordu. Evet, şöyle aracın tasarımından başlayalım. O dönemin böyle güzel tasarımlarından bir tanesi, küt bir kasaya sahip, böyle köşeli köşeli hatlarımız var bu araçta. Şu şekilde farlarımız var arkadaşlar. Böyle uzun kısa ayrı sinyaller, köşelerde park lambaları vesaire güzel duruyor. Şöyle farın içerisinde mavi detaylar da var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bunun ne olduğunu bilenler yorum kısmından yazsın. Bir şeye faydası varsa bilgilendirsin. Aşağı doğru geldiğimde tamponun köşelerinde şu şekilde görüldüğü üzere kapı bantlarımız bulunuyor. Tampon bantlarımız bulunuyor. Pardon. Aşağılarda ise şöyle bir ızgara tipi bu mevcut. Ortaya geldiğimde ise şöyle bir panjurumuz var. Ortada da Fiat logosunu görüyoruz. Bunun etrafında herhangi bir korumacı vesaire yok. Şöyle tasarım olarak görüldüğünde kaput çizgisi böyle panjurun orla tamponla birleşmiş, çıkıntılı vesaire güzel görünüyor. İçten de gayet sportif görünüyor. Bu kaput tasarım benim hoşuma gidiyor. Fiskelerimiz şöyle kaputun üzerinde, silecekler de keza saklanmaya çalışılmamış. Yan tasarıma baktığımızda şu şekilde bir yan tasarımımız var arkadaşlar. Farın üzerinden başlayıp arkaya doğru stopların üzerine doğru uzanan bir omuz çizgimiz var. Kapı ve aynalarımız gövde renginde, kapı kolları ve aynalar gövde renginde, sinyallerimiz çamurluk üzerinde, çamurlukların üzerinde şöyle hafiften bir kabartımız var daha dolgun dursun diye. Marşpiyerlerimiz önde ayrı, arkada birleşik tasarlanmış. Kaputun üzerinde şu şekilde siyah koruma bantlarımız da var. Aynalarımız size tasarım şöyle küçükçe güzel. Şu sonradan takılma kromlar var arkadaşlar. Tasarım genel olarak bu şekilde. Arka tasarıma doğru geldiğimde Şöyle görüldüğü üzere bir tasarım burada bizi karşıladı. Stop lambalarımız köşelerde arkadaşlar, diklemesine yerleştirilmiş. Güzel görünüyor, böyle parçalı parçalı led gibi de görünen halojen stoplar bunlar. Tam arkasına geçtiğimde plakamız bagaj kapağının üzerine yerleştirilmiş. Köşelerinde sis farlarımız bulunuyor. Geri sislerimiz köşelerinde bulunuyor. Sol tarafta Fiat yazımız, ortada Fiat logomuz, sağ tarafta ise Stilo ve 16 valf yazısını görüyoruz. Arkadan tam baktığımızda tasarım ise şu şekilde, yine tampon üzerinde de koruma bantlarımız var. Şöyle baktığımızda şurada bir tane buton yardımı, bunu soruyorlar genelde. Şöyle göstereyim. Şurada bir tane butonumuz var. Onun yardımıyla açılabiliyor. Şöyle netleyelim, bagajımıza bakalım. Genel olarak düz bir yapıya sahip görüldüğü üzere şöyle köşelerde eşyaları koyabileceğimiz alanlar koyulmuş. Gayet güzel. Yine aynı şekilde sol tarafta da var. Üstte şu şekilde bir aydınlatmamız ve eşyaları asabileceğimiz plastik kancalara yer verilmiş. Sağ tarafta herhangi bir kanca veya aydınlatmamız yok. Şöyle zemin kısmında da görüldüğü üzere metal eşya asma kancaları, sabitleme kancaları gayet hoş arkadaşlar. Şöyle bakalım. Şöyle tam boy bir sepmemiz var. Sağında solunda herhangi bir kaplamamız yok ama şöyle şuralara ufak şeylere, yerlere bir şeyler koyulabilir. Şöyle de avadanlığımız var. İçeriden bagaja erişim var. Yani buraya uzun bir malzeme koyduğunuzda bu tarafı indirip direkt yerleştirebiliyorsunuz. Bagaj kapağının açık kalmasına gerek kalmıyor. Evet. Şu şekilde bir panzotumuz var arkadaşlar. Yukarı doğru geldiğimde şöyle görüldüğü üzere buralar siyah bir malzemeyle, üst tarafları ise krem renginde bir malzemeyle kaplı. Şurada bir tane tutamağımız, şurada yine bir tutamağımız bulunuyor. Buradan tutup bagajımızı kapatabiliyoruz. Biraz ağır bir bagaj. Amortisörleri büyük ihtimal yeni değişmiş. Bu şekilde hemen kapılardan devam ediyorum. Kapı hissiyatı yeterli seviyede. O zamanlar Fiat şöyle bir kapı tasarımı kullanmış. Buralarda kumaş malzemeler yukarıya doğru geliyor. Buralarda yumuşak malzeme değil aslında. Bunun altında bir süngerimsi malzeme yok. Ama kumaş bir malzeme. Kolumu koyduğum yerlerde hafiften bir süngerimsi malzeme kullanılmış. Şöyle lülüklü yapı benim hoşuma gitmiyor. Cam otomatiklerin tuşu buraya yerleştirilmiş. Şu şekilde krom değil ama daha değişik bir gri. Böyle koyu bir gri rengine yer verilmiş. Daha farklı, siyah değil en azından. Şöyle bir cebimiz var. Altta bir hoparlörümüz bulunuyor. Buralar yine sert malzemelerle kaplı arkadaşlar. İç tasarımımız ise şekilde, sonradan bir koltuk kılıfımız var. Onu da söyleyelim. Ön tarafa geldim. Ön tarafta kapı hissiyatları arkayla neredeyse aynı. Burada yine bir kumaş malzeme kullanılmış arkadaşlar. Bunlar sonradan büyük bir ihtimalle alkantara ile kaplanmış. Kolumu koyduğum yerlerde yine şuralarda da kumaş malzemeler devam ediyor ama bunlar yumuşak malzemeler değil. Onu yine tekrardan söyleyeyim. Kapının altında şurada bir tane reflektörümüz bulunuyor. İç cebimiz bu şekilde arkadaşlar. Büyüklüğü yeterli. 4 cam otomatik tuşları buraya alınmış. Merkezi kilit ve aynanın ayarlarını da buradan yapabiliyoruz. Ön taraftaki kol da bu şekilde arkadaşlar. Şuralarda da tweeter'larımız var. İç tasarımımız ise bu şekilde.
Evet arkadaşlar, şu anda Stilo'nun arka tarafına yerleştim. <laughs> Niye o kadar zoom yaptın suratıma? Kapıların yüzeylerini anlatmıştım. Koltuklardan bahsedeyim. Sonra yapılan bir kılıflarımız var. O yüzden buradaki detayları böyle kapalı şekilde anlatmaya çalışacağım size. Burada normalde bir cebimiz vardı diye hatırlıyorum ama bu araçta sonradan kılıf olduğu için şurada yine cebimiz var. Sağ tarafta ise şöyle bir sehpamız var. Normalde böyle yukarı doğru açılıp üzerinde bardaklığı falan bulunan bir sehpa unsuru var bunda. Kılıftan dolayı üzeri kapalı. Onu belirteyim. Şurada bir tane hava menfezimiz var. Gayet güzel. Altta bir tane gözümüz yer alıyor.
Olmamış lan.
Tabii menfez gayet güzel. Yeri falan konumu güzel. Kalınca bir şaft tüneli var. Yüksekliği yani yeterli seviyede diyebiliriz ama kalınca bir şaft tünelimiz var. Üst taraflardan anlatmaya başlayayım yine ben. Altlardan başladım gerçi ama. 3 tane el tutamağımız var. Şöyle kapalıp açılabiliyor. Şuralarda ise askılarımız bulunuyor. Yine B sunlarında da airbaglerimiz var görüldüğü üzere ve emniyet kemerlerimiz yukarı aşağı ayarlanabiliyor. Güzel bir detay, benim hoşuma gidiyor bu. Koltuklara geldik. Koltuklarımız 2'ye 1 oranında yatabiliyor. 46 60'a 40 oranında yatabiliyor. Buradan bagaja erişimimiz var arkadaşlar. Buradan bagajı açıp şuradan ulaşabiliyoruz. Şöyle gösterebiliyor muyum? Kılıftan dolayı tam açamıyorum ama şöyle bagaja erişimimiz var. Kapattım. Burada bir tane kolçağımız bulunuyor. Bu biraz ince bir tasarıma sahip. Kolumu koyduğum yerde şurada bir tane süngerimsi malzeme var. Güzel görünüyor ama yapısı güzel görünüyor. Şöyle göstereyim. Şuradan bir tane bardaklığımız çıkıyor. Şöyle şuradaki pet malzemeler de güzel. Şu altta da şöyle dursun diye bir tane parça aşağı iniyor. Şöyle bir buraya açıldığında şöyle bir ünite bizi karşıladı, alan karşıladı. Küçükçe bir alan, bir şeyler, ufak tefek bir şeyler koyulabilir.
Telefon falan koy.
Şunu da kapatalım.
Olur yani ince telefon.
Efendim?
Telefon falan olmaz mı?
İnce olabilir abi.
Telefon.
Telefon yani buraya niçin telefon mu saklayacağım buraya?
Koy yerine
Yani anladım. 3 tane başlığımız bulunuyor. Şu başlıkların şuralar biraz ovalletilmiş tarzda ama bu kılıftan kaynaklı. Büyük bir ihtimalle. Koltuklarımızda şöyle güzel bir şey var. Gösterebileceğim bilmiyorum ama şöyle koltuklarımız ileri geri hareketli. Böyle her yere kalkıyor. Değişik bir araç.
Gösterebildim abi.
Şuralarda şeyimiz yok değil mi? Yok.
Ben hepten şişsenik zannettim ha.
Ha?
<laughs> Evet, bu o değil ama.
Onlarda da öyle ya, MPV'lerde falan. Koltuklar ama dediğim gibi ileri geri gidip gelebiliyor. Şöyle istersen burada geniş bir alan oluştur. Bagaja bir şey koyacaksın. Koy şöyle kendini öne al. Bagaja istediğin kadar genişlet yani. O konuda gayet güzel. Devam edeyim şöyle. Şunu tekrardan geriye alıp da geri alamadım.
Az kendi geri.
Heh, şimdi oldu.
Evet.
Evet. Arka taraftaki detaylar bu şekildeydi. Ha, şurada bir tane tavan lambası var, onu anlatmayı unuttum. Bunun halojen şeklinde yanabiliyor. Tasarım olarak şöyle buğulu cam tasarımı değişik duruyor gerçekten. Oturacağım ve bineceğim alanı gösterebiliyor. Arka taraftaki Stilo'daki arka taraftaki detaylar bu şekildeydi. Şimdi ön tarafa geçelim ve ön tarafı inceleyelim.
Evet arkadaşlar, şu anda Stilo'nun ön tarafına yerleştim. Direkt standart olarak anlatmaya başlayacağım. Koltuğum biraz yüksekte, o yüzden kamerada yüksekte. Hatta aşağı indireyim ben biraz. Şöyle aşağıdan aşağıdan anlatmaya başlayalım. Buralarda kullanılan malzemeler arkadaşlar yumuşak malzemeler var. Hafiften yumuşak güzel malzemeler bunlar, onu söyleyelim. Sol taraftan standart anlatmaya başlıyorum. Yan camların buğusunu açmak için şuraya bir tane menfez koyulmuş. Şurada benim için olan bir menfezimiz var arkadaşlar. Bunun etrafında krom çizgi vesaire bulunmuyor. Buraya geldiğimde ise burada göstergenin şiddet ayarını ayarlayabildim. Ön arka pardon far yükseklik ayarını yapabildim. Şurada mod, Fiat'ta alıştığımız mod tuşlarımız var yine. Aşağı doğru geldiğimde sis farımız, park sensörünü off yapabildiğimiz, yine arka sisi açabildiğimiz bir tane butona yer verilmiş burada. Bu yapı gayet güzel görünüyor, hoş görünüyor ki şuradaki yumuşak malzeme de buralarda devam ediyor. Gayet hoş. Şöyle bakalım. Şu şekilde bir tane gözümüz var arkadaşlar. Burada içerisinde herhangi bir kaplamamız yok ama büyüklüğü falan gayet yeterli. Ortaya doğru geldim. Fiat'ın o zamanlar çok kullandığı gösterge yapılarına çok benziyor. Sol tarafta devir saatimiz, onun yanında üst tarafta bir tane yakıt göstergesi, onun yan tarafında hararet göstergesi, en sağda ise hız göstergemiz var arkadaşlar. Bunların ortası kırmızı kırmızıyı biraz çok güzel görünüyor. Şurada da yine siyah beyaz bir ekranımız var. Direksiyona geldim. 3 kollu, böyle BMW'ler davul direksiyon diyorlar ya, o gibi kaba böyle değişik bir tasarıma sahip bir direksiyon yapısı var arkadaşlar burada. Burada multimedyadan ayarlanan yapılmış tuşlar şu köşelere koyulmuş. Sonradan bir deri kaplı arkadaşlar. Onu söyleyelim. Araçta far sensörü ve yağmur sensörümüz maalesef bulunmuyor. Ortaya doğru geldim. Şuradaki tane hava menfezimiz var. Ortasında şöyle iyi yedirilmiş bir tane 4 flaşör tuşu bulunuyor. Bu güneşe biraz rengi atmış. Daha kırmızı, canlı kırmızı normalde. Şurada bir tane CD çalarımız var arkadaşlar. Onun aşağısına geldiğimde ise manuel bir klima bulunuyor. Şurada bir tane küçük alana yer verilmiş. Şurada bir tane gözümüz var. Şöyle görüldüğü üzere. Şurada yine küçük bir göz var. Buraya bir şeyler falan koyulabilir. Onu söyleyebilirim. Şurada iki tane bardaklığımız bulunuyor. Şöyle daha iyi göstereyim hatta. İki tane bardaklığımız bulunuyor. Bunun konumlarını ben maalesef beğenmiyorum. Fiat araçlarında, önceki nesil araçlarında daha doğrusu yani çok şeyde vites burada engelliyor. Bir şey kullanmakta zorlanıyorsunuz. Bir şey koymakta zorlanıyorsunuz. City direksiyon özelliğimiz var yani. Direksiyon ekstra yavaş, pardon, yumuşatma özelliği. Buradaki buton yardımıyla açılıp kapanabiliyor. Şuralarda ise şöyle görüldüğü üzere buton ama bir şey yaramıyormuş gibi üzerinde hiçbir şey yok. Arkaya doğru geldiğimde sonra takılma vites topuzu var. Spor vites topuzu diye geçiyor. İnternette falan çok gördüm bunları. Güzel, hoş bir hava katmış. Körüklerdeki kırmızı çizgiler vesaire güzel görünüyor. Şöyle geldiğimde şu şekilde bir kolçağımız var. Benim araçtakiyle aynı bir kolçak ama biraz daha kalını. Onu söyleyebilirim. Bunda yükseklik ayarı falan bulunuyor. Şöyle de bir göz içerisinde de şuralarda hafiften böyle bir malzemeyle kaplama, sonra kaplamaya benziyor. Güzel. Konum olarak da güzel. İleri geri özelliğimiz maalesef bunlarda bulunmuyor. El frenimiz böyle körüklü arkadaşlar. Körüklü bir yapıya sahip, gayet hoş. Şurada ise bir çakmaklığımız var. Şuraya da bozuk para vesaire koyabileceğin, şöyle genelde kalem sıkıştırırlar, öyle bir alana yer verilmiş. Devam edelim.
Şimdi güzel özelliklerden bir tanesi mesela şu. Şurada bir tane torpidomuz var ve içerisi kaplı, güzel malzemeyle kaplı. Ve burada görüldüğü üzere soğutma özelliği de var. Üst taraftaki rafta. Şurada bir tane torpidomuz var. Amortisörü şeklinde çalışıyor. İçerisinde herhangi bir kaplamamız yok ama gayet büyüklüğü vesaire yeterli. İçerisinde aydınlatmamız da bulunuyor. Koltuklarda dediğim gibi sonradan bir kaplamayla kaplanmış koltuklarımız, kılıflarımız var. O yüzden burayı es geçeceğim. Şu şekilde görüldüğü üzere bir tane güneşliğimiz. Bu kapaklı ve aydınlatmalı. Halojen şeklinde yanıyor. Sol tarafa geldim. Burada herhangi bir ayna unsuru yok. Kapak vesaire de yok. Şuraya ruhsat sıkıştırabileceğimiz alana yer verilmiş. Aynamız otomatik kararma özelliğimiz yok. Şurada da şöyle görüldüğü üzere sanki hiç lamba yokmuş gibi görünen şurada bir tasarımımız var. Şöyle lambamız var. Gösterebiliyor muyum bilmiyorum ama net değilim. Şöyle değişik bir tasarıma sahip tavan lambamız var ve şuraya da bir şeyler koyulabilir. Bir oyuk var yani. Buraya gözlükle sıkıştırılabilir. Bir şeyler koyulabilir. Değişik bir tasarımı var. Ön taraftaki detaylar bu şekildeydi. Şimdi sürüşe geçip bir aracı deneyelim. Güzel. Evet arkadaşlar, bugün Stilo ile beraberiz. Bugünkü Stilo'yu da çekmek bana nasip oldu. Hocamızın daha önce Bravo'sunu çekmiştik. Şimdi yeni aracı Stilo. Ondan devam ediyoruz çekmeye. Şimdi ilk olarak araçtan iç detaylarını vesaire her şeyini anlattım. Diğer detaylardan devam edeyim. Oturuş pozisyonundan bahsedeyim. Koltuğun yükseklik ayarı, derinlik ayarı vesaire var ve çok geniş, yani yelpaze olarak çok geniş. Her yere böyle şey yapabiliyorsun. Her sürüş pozisyonu uygun şekilde ayarlayabiliyorsun. İstediğin şekilde derinliği deneyebiliyorsun. Ama şöyle söyleyebilirim. Ne kadar derine inersen in, çok da derinlere inmiyorsun. Bir Japonlar gibi değil o konuda. Biraz daha yüksekte seyrediyorsun. Ama konfor açısından gayet güzel. Sürüş açılarından bahsedeceğim ilk başta. Şu torpidonun çok fazla derinlik algısı yok burada. Yan aynalardan birazcık bahsetmem lazım. Bunlar Bravo'nun aynalarına çok benziyor. Ama nasıl anlatayım? Biraz küçük. Yani yükseklik anlamında küçük. Enlemesinde problem yok. Köşelerde yine kör nokta olarak bir parçalı ayna sistemi kullanılmış köşeyle. Ama yükseklik anlamına baktığında küçük aynalarımız. Yeri göğü göstermiyor. Kısıtlı bir alanı gösteriyor. Ve yani sürüş esnasında arkadan gelen aracın biraz yükseğini görmek istiyorsan şöyle eğilmen gerekebiliyor. Sadece görüş açısından aracın aynalarını eleştirebilirim. Bu aynanın büyüklüğü vesaire yeterli. Camlarımız büyük büyük, öyle küçük tasarımlara sahip değil. Aracın içerisi ferah ki hatchback bir araç fakat MPV'ye yakın bir araç. Tavan yüksekliği olarak gerçekten yüksek tasarlanmış. O dönemde Stilo'lar değişik araçlar. Bu araçlar Belli bir dönemde çok sattı, sevildi de ondan sonra da yerini başka modelin Fiat'ın modellerine bıraktı. Bu aracın donanım olarak zaten anlatmıştım. Çok da değişik opsiyonlarımız da var. Mesela cam tavan, onlar da yanlış hatırlamıyorsam Sky Window diye mi geçiyordu? Onlar Sky Window diye geçiyor. Parçalı bir sunroof o. Parça parça 6 ya da 5-6 tane kademeden oluşuyor. Camlar geriye doğru halatlı şeklinde geri çekiyor. Değişik tasarım var ki çok da geniş, çok da büyük, yani açıldığı zaman özellikle çok da büyük alan açılıyor. O konuda güzel onlar. Onları da tercih edebilirsiniz. Ama onların ufak tefek böyle kronik problemleri olabiliyor. Bakımlarının yapılması lazım o sunrooflarına, daha doğrusu cam tavanlarında. Ona dikkat edersiniz. Başka da bir şey yok cam tavanla ilgili. Direksiyonumuzdan bahsedeyim. Direksiyonumuzda city fonksiyonu var. Fiat'ın dönemin araçlarında kullandığı bu direksiyon şehir içerisinde direksiyonun daha yumuşak hale gelmesi için kullandığı bir sistem. Güzel çalışıyor, problemsiz çalışıyor. Ama hani ileriki dönemlerde City'lerde genelde bildiğimiz City fonksiyon arızaları olabiliyor. Stilo'larda bunlar var ama bir Punto kadar değil, onu söyleyeyim. Punto'larda daha fazla görülüyordu bu. Şurada bir düğüm var galiba. Aracın sürüşünden bahsedeceğim. Sürüş pozisyonu olarak zaten koltuk dediğim gibi hemen alıştım araca ve kullanma açısından da sanki yıllardır kullandığım bir araçmış gibi hemen alışabiliyorum araca. O konuda da güzel. Süspansiyonlardan bahsedeceğim. Buralarda gerçekten çok fazla böyle şeyimiz yok ama bozuk bir alanımız yok ama şu ileride birazcık daha yol, biraz daha seke seke gittiğimiz bir alana geliyoruz. Oralarda daha net bir şeyler söyleyebiliriz. Rüzgar sesi gelmesin. Şöyle camı kapatayım ben.
Motor sesini ben duyuyorum.
Motor sesi var. Yalıtım konusundan hani bahsedecek olursak motor sesimiz var. Motor sesi geliyor ve hani o kadar çok devir de çevirmedim şu ana kadar. Öyle söyleyeyim size. Devir yükseldikçe daha çok artar ama düşük devirlerde de çok sessiz çalışmıyor motor. Onu söyleyebilirim. Daha doğrusu sessiz değil de ses yalıtımı açısından motor yalıtımı bir tık zayıf. Onu söyleyebilirim. Şuradan biraz şöyle basacağım. Evet, devir yükseldikçe güzel bir motor sesi geliyor. Ve güzel de ivmeleniyor. 1.6 motoru bu aracı güzel kaldırıyor. Dediğim gibi motor seçeneği olarak 1.4 seçeneği de var benzinli tarafında. Dizel tarafında ise 1.9 dizel seçeneğimiz bulunuyor bu araçlarda. Ama genel olarak satılan, genel olarak sevilen motor ne derseniz 1.6 motorlar arkadaşlar. Benim Stilo'da şey de çok hoşuma gider. Station Wagon versiyonu çok hoşuma gider. Onlar multiwagon olarak geçiyor. Onun arka tasarımı biraz daha değişik. Biraz daha Avrupa'yı duruyor. Daha değişik duruyor. Yani Almanca arabası gibi duruyor falan. Güzel duruyor. Onlar benim hoşuma gidiyor. Ki hatchback tasarımı da güzel. Bir de hatchback'lerde şöyle bir şey var. Boş paketini alırsanız arka Bagaj kapağında görmüşsünüzdür. İki tane sis farımız var. Bagaj plakaların yan tarafına yerleştirilmiş. Boş paketini alırsanız onlar gelmiyor. Onlar olmuyor. Yani Stilo'da arka tasarıma baktığınızda 3 kapılarda arka tasarım değişiyor. 5 kapılarda bagaj kapağına dediğim gibi sis farı gelip gidebiliyor. Multivagon'da da bagaj kapağı değişik. Yani arka tasarım Stilo'larda hep bir değişiyor. Kasasına göre değişen bir unsur o. Ön taraf ama kafamız sabit aynı. Onu söyleyelim. Ama ön tarafta böyle daha şey duruyor, heybetli, güzel duruyor, değişik duruyor. Onu söyleyebilirim. Köşeli yapılara sahip araç genel olarak. Evet, şurada biraz daha bozuk bir alana geldik. Süspansiyondan buradan daha net bir şeyler söyleyebiliriz. Süspansiyonlarımız çok sert değil. Yumuşak, güzel, konforlu hissettiriyor. Sürümlemesi güzel. Öyle çok sesli de çalışmıyor. O konuda ben beğendim süspansiyonlarını. Gerçekten iyi, hoş işler çeviriyor arka, alt tarafta. Yani bir şeylerle uğraştığı belli ama o sesi, gürültüyü size çok fazla vermiyor. Şöyle görüldüğü üzere bozuk alanlarda geçiyoruz. Biraz önce de Scirocco'yla binmiştik. Onda süspansiyonlarda falan oynama vardı. Buralarda seke seke gidiyorduk. Bu araçta buralarda böyle şey konusunda, konfor konusunda problem yaşamadan gidiyoruz. Dünyanın en saçma ikinci yine her zaman belirttiğim kavşağına geldik. Şunu belirteyim, otoban sinyalimiz yok. Genel araçlarda bunları ben söylüyorum. Kendi kullandığım araçlarımda. Camlara bakayım.
Camlar çok güzel ya.
Arkada tek tuş mu abi?
Tuş bakayım. Evet, tek tuş.
Evet, 4 camımız da tek tuş şeklinde çalışıyor. Full otomatik şeklinde çalışıyor. Gayet güzel. Şurada biraz gaza basacağım. İlerideki kasiste frenlemeyi deneyeceğim. Dediğim gibi devir yükseldikçe motor sesi geliyor ama motor sesi nasıl anlatayım? Böyle güzel bir ses, kötü bir ses değil. Sağ cam açık abi sade. Şurada fren basacağım. Evet. Fren pedalından şöyle bahsedeyim. Fren pedalı güzel, hani dozlaması güzel fakat biraz daha fazla ezmem gerekiyor. Aracı durdurabilmem için o hissi veriyor bana. Yani biraz daha fazla ez ki biraz daha iyi tutayım şeklinde çalışıyor. Araca özel bir şey de olabilir, onu bilemiyorum ama fren pedalı bu şeklinde çalışıyor. Biraz daha böyle senin ezmeni istiyor. Öyle diyelim. Şurada bir eşyalarımız falan var. Ondan dolayı bir trim sesi gibi gelebilir size. O trim sesi değil, eşyalardan kaynaklı bir ses gelebilir mikrofona geldiyse de onu belirteyim. Şimdi şuradan ben bir E5'e çıkacağım. En azından normalde yine tünel kapalı olduğu için normal güzergahta ilerleyemiyoruz ama şurada yine ufak tefek bir aracın ivmelenmesiyle ilgili bilgi verebildiğimiz alana geldik.
Şöyle 0-100 olsun. Evet, şu anda 100 km hıza geldim. 3. vitesteyim. Hatta şöyle direkt 5'e atalım. 5. vitesteyim. 110 km bandında ilerliyorum ve 3000 devir civarında da ilerleyebiliyorum. Vites oranları bu şekilde. Biraz yüksek devirde seyrediyorum.
Evet. Ben onu diyecektim.
Biraz yüksek devirde seyrediyorum.
2500 aslında orada ideal.
6 istiyor araç.
6,5 araba işte.
Evet, 6 istiyor. 6 ileri olsaymış yakıt konusunda da bir tık daha böyle cimri olabilirmişti bu araç. Çünkü yani 110 km bandında 3000 bantları biraz yüksek sayılabilir. 2000 bantları biz ideal diyoruz. 2000-2500 bantlarına 3000 bir tık yüksek. Ama çok da yüksek değil, yani abartılacak şekilde değil. Aracımızda LPG yok değil mi hocam?
Yok.
LPG yok. Orijinal bir araç zaten. Onun da detaylarını şimdi anlatacağız. Aracın genel izlenimleri bu şekilde. Şimdi araçtan bahsedelim. Aracımız yine satılık. Bolu'daki sarı sitede, Bolu'daki ilanlar arasında görebileceğimiz bir araç. Site ilanları arasında görebileceğimiz bir araç. Şimdi abi bu araç yeni aldığınız aracı.
Evet.
Model değiştiriyorsun devamlı zaten. Bunu biliyorum. Nasıl, araçtan memnun musun abi?
Ben araçtan çok memnunum. Yani çok dolu bir araç. Yani işte 4 cam otomatiğinden, direksiyon kumandasından, torpido soğutmasına kadar göz saklama alanları da çok geniş.
Evet.
Aynı şekilde arka taraftaki koltukların hareketli olması falan da bana çok büyük avantaj sağlıyor arkada. Çocuğun arabasını koyarken falan. Ben genel olarak çok memnunum. Mesela önce takip edenler de biliyordur. Bravo vardı bende. Mesela Bravo ile giremediğim bir araca bunda çok daha rahat giriyorum. Biraz daha sürüş dinamikleri açısından da genel olarak memnunum. Yani işte pick-up alacağım. O niyetle böyle bir ara geçiş dönemindeyiz. Genel olarak araçtan ben çok memnunum. Hiç problem yaşamadım aldığımdan bu yana. Böyle söyleyebilirim.
Tramer bilgisi falan nasıl abi araçta değişen boya?
840 lira bir trameri var. Değişen yok. 2 ya da 3 tane lokal boya var. Onun haricinde bir şey yok. Yani değişen yok araçta, kaza yok. Lokal boya var sadece. Tabii biraz yaşından gereği vernik atmaları, boya atmaları var.
Evet, ufak tefek gamzelerimiz, kusurlarımız var.
Var. Var, evet.
Kaportada hani şöyle söyleyebiliriz. 10 üzerinden diye değerlendirdiğimizde 7, 6, 7 civarında bir puanlama yapabiliriz. Ufak tefek yapılması gereken, takıntılıysanız yapılması gereken ufak tefek şeyleri var diyelim kaportası anlamında.
Evet.
Çalışmayan bir aksamımız ben görmedim. Çalışmayan aksamımız yok. Gayet güzel. Dediğim gibi araç MPV tasarımına benzeyen bir araç. Bol gözlü, koltuklar ayarlanabiliyor, bilmem ne. Değişik böyle detaylarımız var. MPV'ye dönük bir araç.
Airbag değil mi? Airbag sayısı da 4 mü?
Yok abi, fazladır.
4 galiba.
1, 2, şurada var.
Tam 3 4 işte.
4.
Evet.
4 mü? Ben 6 diye biliyorum bunlar. Diz hava yastığı var mı acaba?
Yok.
Fiat'ın genelde öyle bir şeyler olabilir.
4 2003 model bir araba için 4 çok iyi bence.
Tabii canım. Koltuğun kenarında da olabilir abi bak.
Yani şurası şey var ama
4, 6, 8. Yani şeyi yazabilirsiniz size yorumlar kısmında.
en az 4.
Biz 4 tane saydık şu anda. Kılıf falan var. Yanlarda belki koltuklarda perde vasıtası falan varsa göremiyor olabiliriz. Ama B sütunlarında var gerçi o. Daha fazlaysa da zaten dediğim gibi yorumlar kısmından belirtebilirsiniz. Aracımız genel olarak bu şekildeydi. Aracın bilgilerinden de bahsettik. Bizden gelenlere yine her zaman dediğimiz gibi abi ufak bir ikramın olur galiba.
Tabii tabii.
Dosta gider isimlerini verdiklerinde.
Yani paranın alacağı, yani o paranın alacağı en iyi arabalardan bir tanesi.
Evet.
Bir kere bakir kalmış.
Evet.
Evet.
Evet, boya ihtiyacı var mı? Tabii var ama arabanın içerisinde hani öyle herhangi bir problem yok. Bak birçok şey fiyatın algısının çok ötesinde sağlam kalmış. Şu yani havalandırma ızgarasının yönlendirme şeyi bile, tuşu bile düzgün duruyor ve çalışıyor.
Değil mi? Hala şey.
Renk solması ve atması yok. Arabanın tavanda leke yok. Bir şey yok. Yani
Ucuza kalite.
Yaşına göre diri. Evet.
hem yani yaşına göre alınabilecek en çok özelliği olan aile arabalarından bir tanesi diye belki anlamak lazım.
Kilometresi de zaten hani 150 bin lirada.
Evet. Yani ucuza gerçekten kaliteli bir araba alıyorsunuz. Onu söyleyeyim. Hani fiyat bu. Ne kalitesi diye şey yapmayın. Size yol vereceğim ben. Geçin. Buyurun. Hani fiyat neyin kalitesinden bahsediyorum diyebilirsiniz ama gerçekten Fiat'ın zamanında yaptığı en kaliteli araçlardan bir tanesi. Ben zaten hep söylüyorum. Birinci sırada benim için Fremont geliyor. İkinci sırada Bravo geliyor. Şimdi de Stilo da geliyor benim için artık. Onu da söyleyelim. Kaliteli araçlar gerçekten güzel araçlar. Fiat böyle ön yargısını kıran araçlardan bir tanesi. Ki zamanında da çok sevilmişti bu araçlar.
Göğüs de yumuşak değil mi?
Göğüs de yumuşak diyorlar.
Yumuşak.
Yumuşak abi.
Yumuşak.
Şey bak şurası çok güzel abi. Gördün mü orayı?
Bak.
Bu torpido soğutma da var aynı.
Ha, torpido soğutma özelliği ve içerisi kaplı burası falan. Alkantara falan değişik yani.
Ya evet, uğraşmışlar evet abi.
Uğraşmışlar. Diyorum ya cam tavan falan olayı çok bambaşka mesela. O da çok güzel. Başka bir arabada görmedim öyle parçalı ben. Bir şey de vardı. B serisi miydi o Mercedes? Galiba onda vardı bir parçalı sunroof yine cam tavan. Mesela bunlarda da var ve açılıyor yani. Şey gibi değil, Scirocco'lar gibi sadece kelebek şeklinde değil. Tamamen de açılıyor.
Gökyüzünü tamamen görüyorsun.
Ha, tamamen açılıyor ve geniş de yani. O konuda ben beğeniyorum onu da. Benim aracımda mesela Sky Window diye yok Sky Dome diye geçiyor. Benimki Fiat'ın öyle böyle değişik tasarım şeyleri var. İsimleri var. Bendeki Sky Dome, bundaki Sky Window işte öyle değişiyor. Bir sunroof ya da cam tavan değil de öyle isimler vermişler. Bu şekilde videomuzun gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayalım. Volkan abi senin aktaracağın bir şey?
Evet.
Hocamız aracı getirdiği için, bize sunduğu için tekrardan teşekkür ederim. Dediğim gibi kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayın. Biraz bizi bu konuda kamçılayın, biraz böyle daha teşvik edin. Çünkü gerçekten bir şeyler yapmaya çalışıyoruz, uğraşıyoruz. İki tane Instagram adresimiz var. Onlardan da ulaşabiliyorsunuz bize. Her türlü cevap vermeye çalışıyoruz. Yorum kısımlarından da bütün kesinlikle hani şöyle söyleyeyim, fark ederseniz her bir yorumda kesinlikle bir cevabımız vardır. Bir gün ertesi de olsa yine cevap vermeye her zaman çalışıyoruz. Doğru bilgiler vermeye çalışıyoruz ve araçla o anda hissettiklerimizi, gözlemlediklerimizi anlatıyoruz size. Evet, çok profesyonel şekilde bir iş değil galiba. Hani öyle yorumlar da geliyor ama biz en azından araçla gerçek kullanıcı izlenimi veriyoruz. Araç tanıtımı yapmıyoruz, araç incelemesi yapıyoruz diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Dosta giderle kalın.